Roza! Roza!
Ah, yine ne var Taner Bey?
Aa ne ya? Biraz kibar olsana. Efendim denir. Çok sıkıldım. Hadi tavla atak.
Niye? Lazım değil mi?
O anlamda değil. Tavla oynayalım diyorum yani. Gel. Kız gel otur şöyle gel.
Tavla bilmiyor, satranç biliyor.
Kim?
Kim kim?
Sen dedin. Tavla bilmiyor, satranç biliyor.
Kim?
Kızım sen dedin ya. Tavla bilmeyip satranç bilen kişi kim?
Ben.
E o zaman ben desene. Tavla bilmiyorum, satranç biliyorum desene. Niye gayip kişi gibi bahsediyorsun kendinden? Allah Allah, iyilik ekleri de ne oldu? Sen üçüncü tekil şahıs değilsin. Lütfen. Sanki röportaj veriyor ya. Bak ünlülerde de böyle oluyor. Tabii. Mesela onlar da röportaj verirken gazeteciler onlara üçüncü tekil şahıs gibi soruyorlar. Mesela diyorlar ki Kobra Murat'ın bir günü nasıl geçer diyor. Bak Kobra Murat'a soruyor bu soruyu. O da gaza gelip diyor ki Kobra Murat sabahları uyanır, kahvaltısını yapar, biraz roman oynadıktan sonra dışarı çıkar diyor. Bak sanki üçüncü tekil şahıs. Allah Allah. Konu iyilik eklerinden Kobra Murat'a nasıl geldi görüyorsun değil mi? Ama benim iyilik eklerim iyidir. Okulda da böyleydim ben. Tabii. Dil bilgisi dersinde çok iyiydim ben. Benim dil bilgim çok iyiydi. Ama mantığım daha iyiydi. Bu durumda ben mantıklı bir dil bilimci oluyorum.
Hı.
Ya. Hadi oyna.
Nasıl olacak?
Ya çok kolay. Bak senin 15 tane pulun var.
Hangisi?
Ya ne fark eder işte, beyazlar senin olsun. Hadi zarı at.
Niye? Lazım değil mi?
Kızım o anlamda değil. Zarı buraya at, zarla oynanıyor oyun.
Tak.
Öh. İlk zardan düşeş. Sen de maşallah tavla oynamayı bilmiyorsun ama zar tutmayı biliyorsun.
Tutmadan nasıl atacak?
Kim?
Kim kim?
Tutmadan kim atacak dedin ya, kim atacak?
Ben.
Ya o zaman ben desene, tutmadan zarı nasıl atayım desene. Allah Allah. Nedir senin bu kendinle olan savaşın ya? Niye kendini hiç sevmiyorsun? Neden kendin yokmuş gibi davranıyorsun? Sen varsın. Ayrıca bu Türkçedeki iyilik eklerine açtığın savaş ne? Ne bunun sebebi? Kendin yokmuş gibi davranma. Sen Roza Ziyagil'sin, kendine gel.
Kim?
Kafam karıştı, boş ver. Hadi 6-6 oyna.
Bak şuradan, bak şurayı kapat, şuradan kaç.
Nereye?
Ya Allah Allah. 6 6 ya.
Ah.
Buradan bunu at. Bunu da kaç buradan. İçeriden dışarı kaç işte.
Taner.
Doğan abi.
Buldun elin savaştan kaçmış Ukraynalısın. Ne artistlik yapıyorsun? Gel buraya da boyunun ölçüsünü alayım.
Aha. Vallahi olur, tamam.
Ama konuşmak yok fazla ha, söyleyeyim. Sadece oyun.
Tamam söz, asla konuşmayacağım. Kapattım. Roza şunları bana uzatsana hiç ellemeden. Bir de dizmekle uğraşmayalım. Heh. Geldim abi.
Roza en son ne attın sen?
Dur sen. Sen var ya adamsın adam. İyi ki abi demişim sana.
Biz buna konuşmak diyoruz Taner.
Tamam sustum.
Oo, Allah muhabbetinizi arttırsın gençler.
Ya öyle bir şey değil bu Cevdet abi ya.
Nasıl bir şey değil.
Yani muhabbetlik bir durum yok yani. Doğan abi yasakladı.
Aynen, sadece oyun oynuyoruz. Öyle duygusal bir bağ yok aramızda.
Ha, tek gecelik ilişki gibi mi yani?
Fazla sohbet etmiyoruz. Bir kere oynuyoruz. Oyun bittikten sonra da birbirimizi aramıyoruz.
Ha, Gencüse. Severler güzeli gencüse. Askerdeyken Genelkurmay Başkanı ile oynuyordum ben hep.
Mübalağa. Ya, abartıyor diye diyorum. Yoksa 5-4 gibi.
Ha. Sağ ol, kapı açanların çok olsun.
Vay vay Taner Bey hoş geldiniz. Vallahi çok özlemişiz. Nasıldı yurt dışı şantiye gezmeleri?
Şantiye işte be Cevdet abi, nasıl olsun? Bakıyorsun bina, bina, yine bina. Hatta lafı bile var biliyor musun? Bizim oğlan bina yapar, döner döner bir daha yapar. Bildin mi bu lafı?
Yok ama şu anda öğrendim ve büyük bir eksiğimi kapattım.
Acilen unut, bomboş bir lafmış. Ben nereden öğrendiysem bu lafı. Allah.
Lan! Dava açtım sana. Hiç boyuna yayılıp yerleşme.
Tamam ex babacığım, öyle diyorsan öyle olsun, yayılmam.
Hoş geldiniz Taner Bey.
Hoş bulduk Roza. Ne haber? Nasıl gidiyor? He? Melike nasıl? Nedir durumları? Psikoloğa devam ediyor mu? He? Psikolojisi iyi durumda mı? Spora başladı mı? Kilo verip süzüldü mü? Kilo alıp semirdi mi? Hali vakti keyfi yerinde mi? Nasıl?
Ama araya giremiyorum ki ben Taner Bey ya. İyi iyi, gayet iyi. Siz hiç merak etmeyin.
Bu aralar sakin.
Oh aman sakin olsun ya. Hayır ondan sonra bize taş atıyor, ahtapot adama saldırıyor. Yazık.
Bu Doğan'la hala görüşüyorlar mı?
Yok yok, görüşme falan yok. Hatta Doğan'la Ceylan harıl hurul evlilik hazırlığındalar.
Hadi ya. İyi. Hadi bakalım. Çok yorgunum ben ya. Eve gidip yatayım. Jetlag oldum.
Ah, 2 saatlik uçuşla.
Ömrümde senin kadar muhalif bir insan görmedim ya. Her şeye bir muhalefet yapıyorsun be kadın. Neymişsin ya? Allah Allah. Sürekli bir şey, bir laf sokma çabaları bir şeyin derdinde. Bu nedir arkadaş? Şuraya da bir kapı yaptıralım. O Osman'ın elinden alacağım yönetimi. Apartman sakinleri paralı başkan istiyor.
Hangi apartman sakinleri?
Hepsi.
Bu jatlah nedir acaba ya?
Bunu da boşa aldık. Bir sürpriz yok. Aynısı çıkıp çıkıp duruyor.
Allah Allah.
Ha. Bak bu son. Anam! Kız ne güzel olmuşsun Roza, çok yakışmış. Kardeş ülkedeki insanlar gibi. Dön bakayım. Vallahi çok güzel olmuş kız. Vallahi zevkime sağlık. Ya bu arada Cevdet abi, biz kim ne sever bilmediğimiz için ben her şeyi karışık aldım böyle ya. Sen bilirsin apartmanda kim neyi sever. Hepimizden iyi tanıyorsun herkesi sonuçta, değil mi yani? Bir de bu işin kompedanı sensin diye düşündüm. O yüzden şey yaptım. Mesela Osman Baba'ya diyorum. Şöyle bir paçalı don versek beğenir mi?
<laughs> Ben nereden bileyim Taner Bey ya? Osman Bey böyle paçalı don beğenir mi beğenmez mi? Ama şunu söyleyebilirim. Sen atlas kumaş alsan o yine beğenmez.
Değil mi? Herif bizi bir sevemedi arkadaş ya. Zaten ben de ona hiçbir hediye almadım. Milletin hediyesine baksın baksın delirsin artık. Heh. Ha bu arada Cevdet abi. Şu da sana.
Anam! Bu benim mi gerçekten? Şimdiye kadar kimse bana yurt dışından hediye getirmemişti. Şunun kokusuna bak. Yurt dışı ayrı güzel kokuyor ya.
Tabii.
Şu motifin güzelliğine bak. Ne kadar güzel, ne kadar içte, ne kadar canlı.
İyi günlerde kullan.
İnşallah.
Zevkli adamız. Ha kız. Zemo gel.
Ya Taner Bey ya.
Bu da senin, al.
Çok teşekkür ederim ya.
Gel hanımım takayım sana şunu. Hoppa. Heh. Heh.
Nasıl oldu Cevdet?
Çok güzel oldun Zemzem. Dans ederek gidelim bence. Haydi çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun Taner Bey. Gelmek ister misiniz ama?
Vurduk mu? Kime vurdu? Tek başımıza oyun oynuyoruz şimdi.
Heh. Roza gel maç atak.
Taner Bey, pasaport aldı ben.
Neden pasaport aldı sen? Ben yakmadı senin pasaport.
Ama siz bana öyle dedi. Ben o kadar bekledi sıra. Gidecek ben artık.
Nereye?
Kaçak ben. Deport oluyor. 3 gün sonra gidiyor ben.
Bir dakika. Hayır. Ne deport oluyor? Nereden çıktı onlar ya? Gidemezsin sen bir yere. Hem zaten savaş var. Savaş var, göndermem ben seni.
Mecbur ben. Siz bulacak başka Rus'a.
Ya ben başka Roza nereden bulayım? Hem Roza bulmak kolay mı yani ha? Hem ben bulmuşum Roza'mı ya. Bırakmam seni. Tamam, şöyle yapalım. Başka Roza bulmak yerine senin maaşını 10.000 dolar yapalım ha. Uzat. Uzat hadi 10.000 dolar ayağımız alışsın gel. Oldu bu iş, oldu.
Ben mecbur. Deport oluyor, deport.
Tamam olmuyor deport meport ya. Allah Allah, sen gidersen ben ne yapacağım tek başıma Roza?
Taner Bey anlamadı siz. Ben deport oluyor.
Anlıyorum. Ama yani onun illaki bir formülü vardır ya. Buluruz biz ona bir çözüm ya. Net buluruz yani.
Yok. Çözüm yok. Ayrıca nasıl çözüm bulacaksınız? Kendinize iyi bakın Taner Bey.
Buldum. Vallahi buldum. Acayip bir formül buldum. Kesin çözüm.
Nedir?
Evlen benimle.
<laughs> Taner Bey, <laughs> ben sizinle asla evlenmem. Siz çok kötü bir koca.
Ben de sana bayılıyordum zaten. Koynuna mı alacaksın sanki ya? Vatandaşlık aldıktan sonra boşanırız.
Olmaz. Belki siz başkasıyla evlenecek.
Kimle evleneceğim ben?
Olmaz, gidecek ben. Ayrıca devlet hemen anlıyor. Çok sıkı tutuyor Taner Bey. Kontrol, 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 kontrol. Her yer kontrol. Bugün görseniz.
İnandırıcı oluruz biz de. Ben el aleme seni sevdiğime inandırırım. Sen de azıcık insan gibi bak bana. Bakışını değiştir. Bitti gitti.
Olmaz. İstemiyor ben. Öf, yeter. Gidiyor.
Gitmiyor sen. Allah Allah. Sen de git. Hepten yalnız bırakın beni. Tek arkadaşım sensin benim. İyi sen de git. Sen de git. Hepiniz gidin. Ben de kalayım dımdızlak karabızlak. Ne saçma bir cümle lan. Karabızlak ne ya? Dımdızlak karabızlak. Karabızlak ne ki ola? Ay, yalnızlığı anlatmak için çok lakayt bir cümle ya. Of. Ay. Vallahi var ya zıpla zıpla acayip yoruldum ben ya. Ama duş iyi geldi ha. Roza sen bana bir kuymak yap da yiyek be. Kız sen bilet mi alıyorsun kendine?
Aha. Mecbur gidiyor ben.
Savaş bitmedi ki, devam ediyor hala. Ayrıca bunu konuştuk. Biz evleneceğiz, senin gitmene gerek kalmayacak dedik.
İnanmaz kimse gerçekten evli biz. Ayrıca siz aylarca ağladı Melike, Melike diye böğürerek.
Böğürerek mi? Kız sen ne güzel böğürmek diyorsun. Vallahi benden iyi söylüyorsun ha.
Yani polis gelecek, bakacak, bir sahte evli anlayacak. Olmaz, ben gidiyor, evlenmiyor sizinle.
Ah, ah Rozan be. Ne kadar dert, ne kadar keder biriktirmişsin içinde. Seni kırmızı odalara düşesice. Halledeceğiz dedik biz bunu. Hiç merak etme. Ben 2 saate düğmeye basıyorum, aşk hikayemizi yazıyoruz. Ama önce kuymak. Evet, bu güzel plan oldu.
Olmaz böyle evlilik Taner Bey.
Olur böyle evlilik Roza. Bak, biz seninle evlenecek. Sen benim karı olacak, ben senin koca olacak, biz seninle karı koca olacak. Bak ben de artık senin dilinden konuşuyorum.
Hangi dil bu?
Rozaca ne var? Bak artık benim için de herkes üçüncü tekil şahıs. Anlıyor beni.
Taner Bey, polis gelecek. Doğru. Soracak. Siz ne zamandır birlikte? Biz diyecek, ah 3 gün. Polis diyecek, o zaman siz sahtekar. Pıt naroçnik.
Kalamış'ta Ukrayna polisinin ne işi var Allah aşkına ya? Ayrıca biz de 3 gün demeyiz, 2 yıl deriz. 2 yıldır ilişkimiz varmış bizim. Sen bizim eve gelmişsin, ben de sana aşık olmuşum. Hayvan gibi ilişki yaşamışız, en sonunda da Melike bizi basmış, beni boşamış. Bitti gitti.
Ah, olmaz. Siz rezil edecek beni herkes. Melike ben söyleyemez böyle bir şey.
Bak Roza, ya tamam, haklısın. Anlıyorum ben seni. Evet, biraz toplum baskısı olacak. İnsanlar sana arsız diyecek, utanmaz arlanmaz diyecek. Apartmana girerken seni görenler püf senin gibi kadının suratına diyecek. Ama evlenene kadar artık bunlara katlanacağız biraz. Ya. Hadi şimdi git kuymak yap.
Aa, ben yapamaz Melike bunu.
Yahu Melike bir şey demez. Ben zaten Melike'nin gözüne girmek için yapıyorum bunları. Bak biz evleniriz, sen vatandaşlığı alırsın, sonra da Melike'ye anlatırız durumu. Bu yüzden yaptık deriz. O da bizi dev takdir eder. Bunun için mi yaptınız lan der. Lan mı derim? Evet lan der. Bunun için mi yaptınız? Bunun için yaptık derim. Helal size be der. He?
<laughs> Hiç sanmıyorum ben.
Ya bırak o sanmasın. Önemli olan senle benim sanmamız zaten. Bak sana bir de ev alırım. Altına da bir araba çekerim. Koca parası yersin kız.
Taner Bey, siz gerçekten çok aşık Melike. Yoksa neden yapıyor bunu? Ha? Neden benimle evleniyor?
Bunu gerçekten bilmek istiyor musun Roza? Roza,
Ah.
ben seni gördüğüm ilk andan beri sana aşığım. 2 yıldır seni çok seviyorum Roza. Roza seni seviyorum. <laughs> Şaka yaptım kız, inandın mı bile anten? <laughs> Nasıl oynadım ama?
Aa, çok iyi.
Ya ben de tiyatroda var.
Aa.
Acting de var tabii.
Aa.
Ya.
<laughs>
Gel kız buraya. Gel buraya.
Gel.
<laughs> Taner Bey.
Roza. Ben seni çok seviyor Roza. Sana deli gibi aşık. 2 senedir sana aşık. 2.
<laughs> Taner Bey.
Seviyorum.
Taner Bey, siz gerçekten deli Taner Bey.
Ben sana akıllıyım demedim ki, Allah Allah. Ayrıca bak acting'de en arkaya bile duyuracaksın. Tiyatroda bu önemli. Taner Pacino derlerdi bana.
Ama çok iyi oynuyoruz.
Oynarım. Gel buraya.
Anam, anam, anam. Anam, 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 anam. Ben dediydim ya, ben dediydim ya. Çok ileri görüşlü bir adamım ben ya. Sen dedim bekar bir kadınsın dedim. O dedim bekar bir adam dedim. İkiniz aynı evde olmaz dedim ya. Ben dedim ya. Ateş dedim, barut dedim, tüfek dedim, saat dedim ya. Niye saat dediysem ben bazen böyle abuk subuk konuşuyorum ya.
Cevdet, Doğan'ı gördün mü?
Sizi duyamadım Sema Hanım efendim.
Doğan'ı gördün mü diyorum. Aa, bu suratın hali ne? Hortlak görmüş gibisin.
Keşke hortlak görseydim Sema Hanım. Benim gördüklerimin yanında hortlak ne ki ya? Bu gözler ne gördü Sema Hanım, ne gördü? Sema Hanım, Sema Hanım.
Neler geveliyorsun ağzında sen?
Taner Bey'i gördüm. Razo'ya bir sarılmalar, bir öpüşmeler, bir koklaşmalar, bir ilanı aşklar, bir ayılmalar, bir bayılmalar.
Ay ne diyorsun sen ya?
Ne diyorum Sema Hanım ya? Burası aile abardımanı diyorum ya. Bu abardıman böyle şeyler olmaz diyorum. Adam resmen çalışanına yumulmak suretiyle tacizde bulunuyor Sema Hanım.
Bu hani Melike'ye çok aşıktı, onun için şehri falan yakacaktı.
Yakacaktı mendebur, yakacaktı. Şehri yakamayınca zira düşündü, bizim abardımanı yakayım dedi herhalde ya. Benim bu durumu hemen Osman Bey'e haber vermem lazım.
Ay dur dur, ben önce Peri'yle Melda'yla bir konuşayım. Ondan sonra haber verirsin Osman Bey'e.
Ha, Peri Hanım'la Melda abla evde değiller. Ben biraz önce servis için kapıyı çaldım. Açılmamak suretiyle cevabımı aldım.
Belki ekmek istemiyorlardır. Yani sabah sabah nerede olacaklar?
Ekmek istese de istemese de mutlaka kapıyı açar Melda abla Sema Hanım. İki eli kanda olsa dahi kapıyı açar. Ben bir şey istemiyorum der, kapıyı lönk diye suratıma çarpar. Böylece ölmediğini görmüş oluyormuşum ben. Yani bir vakit öyle demişti bana.
Aa, o tek başına yaşarkendir. Şimdi ev arkadaşı var. Ölse Peri bilir. Yani sana gerek yok.
Ay Sema Hanım ikisi birden mi öldü? Ay başına sağ olsun Sema Hanım ya. Bak öyle oldu neredeyse, ikisinden de ses yok. Eğer cenazeleri akşam namazına yetiştirmek istiyorsa hemen harekete geçmemiz lazım.
Zevzek zevzek konuşma. Sende anahtar yok mu?
He var, olmaz mı? Hadi gidip bakalım o zaman.
Hadi koş.
Taner Bey, ne oluyor? Olay var büyük dışarıda.
Büyük olay var. Ben de anlamadım tam ama galiba kraliçeyi kaçırıp bagaja atmışlar.
Ha.
Ya bu Melda kadın da bir terör örgütüyle işbirliği yapıyormuş. Doğan İtalya konsolosluğunu basmış, Melike de Yunanistan'a savaş açıyormuş.
Ugh.
Tabii uluslararası suçlar işleniyor galiba. Ama tam anlamıyorum, bu perdeden ses cızırtı yapıyor. Sen sinyal kesici perde mi aldın, ne yaptın kadın?
Yo, almadı ben öyle bir şey.
Şişt, tamam bırak artık şu perdeyi. Şurada olaylar var, sen perdede perde, perdede perde.
Ne zaman dedi ben perde?
Bak hala perde diyorsun. Ayağımıza fırsat gelmiş, altın gol atacağız. Sen hala perde diyorsun. Bırak perdeyi, unut artık şu perdeyi ya. Altın gol atacağız diyorum sana. Bütün ahali dışarıdayken oyunumuza başlatacağız.
Ne yapacak biz?
Birazdan balkona çıkacağız. İki aşıkmış gibi yapacağız. Acting yani.
Aa, ama benim bir şart var.
Nedir acaba?
Bunu ben ve sizden başka kimse bilmeyecek. Çünkü ah, sizde dedikodu çok. Bir kişi biliyor, bütün ülke biliyor. Sadece siz ve ben. Dobre.
Dobre.
İki kişilik sır.
Yalnız iki kişinin bildiği sır değildir. Onu nasıl yapacağız?
<laughs> Anlamadım ben.
Ya iki kişilik sır dedin ya.
Ha?
Mafya raconunda böyle bir şey vardır. İki kişinin bildiği sır değildir. İkimizden birinin ölmesi lazım Roza.
<laughs> Taner Bey, ben sizden korkmak başlıyor.
Şaka yaptım kız, şaka. Gene acting.
Ya Melda abla bir terör örgütüne üye olmak istemiş. Kayıt parası falan gibi bir şey varmış. Depozito mu istiyorlarmış neymiş? Doğan da onu engellemiş yani.
Yani gerçekten Cevdet abi ama elimizde olan bu, yapacak bir şey yok.
Hayır normalde ben kaçın kurasıyım ama telefonda ben başkomiser Mert deyince yedim yuttum ben yani.
Ya yemeyeceksin Melda, yutmayacaksın. Yani diyeceksin ki bir dakika bir kapat telefonu, ben bir daha arayayım sizi. Değil mi?
Ay öyle olmuyor Peri.
Geçmiş olsun Melda kadın.
Sağ ol.
Aa, Roza? Niye sarılıyor bu adam sana?
Seviyor beni Taner Bey.
Ne?
Aa, boşansın da semerini sevsin canım.
Boşandım ya zaten kadın. Ayrıca burada peri kızı Roza dururken niye semerimi seveyim?
Aa, yarım gün kaybolduk. Neler olmuş neler burada ya.
Bu evde neler yaşanıyor bir bilseniz. Ahlaksızlığın son noktası yani. Yani ben gözetlemiyorum. Perdenin arkasından gördüm.
Ya ne perdeymiş arkadaş be. Ayrıca Cevdet abi seviyoruz birbirimizi. Ayıp mı? Günah mı?
Hadi oradan lan. Sahtekar. Kesin bir numaralar çeviriyorsun. Roza bak sen de bu dızlığa uyma ha.
Abi şimdi sohbet etmenin zamanı değil. Biz akşam kutlama yapacağız. Mangal yakacağız. Şimdi markete gidiyoruz. Marketten bir şey isteyen var mı? Yok. Tamam, güzel, harika. Hadi aşkım sen git pazar arabamızı al gel, adamlarımız taşısın. Haydi.
Taner bak. Bir artistlikler yapıyorsan, bu kızı oyunlarına alet ediyorsan var ya sonuçlarına katlanırsın. Akşam polisi ararım, mangal yapıyor bunlar derim ha.
Alsana oğlum şunu. Vallahi biz de şaşkınız. Her şey bir anda oldu. Daha tam adını bile koyamadık yani. Ama çok mutluyuz. Bulutların üstündeyiz diyebilirim. E haydi görüşürüz ahali.
Aa. <laughs> Yok ya. Ya şakadır bu yani. Roza nasıl aşık olsunlar bunlar? Kesin bir şey var ya.
Ne oldu, papucunuz dama atıldı diye kıskandınız mı Melike Hanım?
Ne alaka Doğan ya? Ne alaka ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.